Digo üç aylıktan ikincisini say digo.
Erê, niha çêdibe wilo bir şekilde.
Ben yaklaşık yirmi yedi yıldır bilgisayar sektöründe çalışıyorum. Ee, pandemiyle birlikte bir piyasa durgunluğu yaşadık ama akabininde pandeminin ilerlemesiyle birlikte satışlarda ciddi bir artış oldu. Çünkü pandemi döneminde en büyük artış insanların evde oturmasıydı. Bu da ister istemez teknolojik anlamda talepleri artırdı. Fakat günümüz şartlarında baktığımız zaman iki bin yirmi birin onuncu ayından bu yana fiyatlarda ciddi bir artış var ve bu yüzde elli yüzde altmışa yakın bir tutarda. Ee, basit bir örnekleme yaparsak, e, geçen sene Ekim ayından önce sekiz bin liraya satılan bir cihazın şu an on iki bin on üç bin T L'ye kadar çıktığını çok net söyleyebilirim. Bunun en büyük sebebi dolar kurunun e, ciddi anlamda artmasıyla endeksli. E, tabii bunun yanında şu anki Mart ayı itibariyle konuşursak e, nakliye de ciddi bir maliyet olarak karşımıza çıkıyor. E, dövizin ortalama seyri geçen sene itibariyle dokuz dokuz elli seviyesindeyken şu an günümüz itibariyle on beş T L seviyesine kadar çıktı. Dövizdeki artış otomatikmen bizim sektöre yansıyor çünkü ürün tamamen döviz endeksi gelmekte. Yani geçen seneye oranla bir hesaplama yaparsak yüzde elliye yakın bilgisayar satışlarında ciddi anlamda bir düşüş söz konusu. Yani şu an bizim önümüzdeki en büyük problemimiz kurun düşmesi. Bu, bunun dışında maalesef bir çözüm şu an aklımıza gelmiyor. Dolar yükseldikçe fiyat arttığı için şu an doların aşağı çekilmesi e, sektörde de fiyatları ciddi anlamda geriletecektir.
Fiyatlarda bir değişiklik yok aslında, zaten ürünler dolar bazlı, yani döviz bazlı olduğu için fiyatta bir değişiklik yok. Ama kurun e, değer kazanmasından dolayı fiyatlar yükselmiş. Yani mesela on birinci ayda beş yüz dolara aldığım bir bilgisayar İşte dolar sekiz lirayı dört bin lira yapıyordu. Ama bugün beş yüz dolara aldığım bir bilgisayar sekiz bin lira yapıyor. yedi bin beş yüz sekiz bin lira yapıyor. Yani dolar kuru ama fiyat yükselmiş, insanların alım gücü düşmüş. Yani e, kazanç yerinde duruyorken döviz değer kazandı. Değer kazanınca da ister istemez e, alım gücü düşüyor. İhtiyacı olan genelde yani onarıma geçiyor. Mesela daha önce yenisini alayım derken onarmadığı ürünü şu anda onarıyor. Onarım e, ücreti kendisine daha cazip geliyor yeniyi almaktan. Genelde yenisini onarıyor ya da ikinci ele yöneliyor. İkinci eller de piyasada e, değer kazanmış, eskisi gibi değil mesela. E, nereden bakarsan dörtte bir fiyatına ikinci eli alıyor. Ama kullanılmış ürünler tabii ne kadar güvenli onu da tercih etmiyoruz genelde. E, ama kullanıcı mecbur kalıyor bazen. Onarıyor ya da alıyor. İkinci el alıyor. Çok mecbur olmadığı sürece de yeni almıyor. Dövizin düşmesi gerekiyor. Döviz düşmezse zaten fiyat düşmez. Genelde hani diyoruz ki biraz bekleyin, döviz hani düzelir gibi ya da piyasa düzelir gibi ama e, şu anki e, hani durum düşeceği yönde bir işaret vermiyor. Sürekli yükseliyor. Satışlarımızı çok etkiliyor. yüzde seksen, yüzde doksan bilgisayar satışları durdu. Yani fiyatlar uygunken millet alabiliyordu, değerlendiriyordu. Şu anda çok mecbur değilse, bir e, kullanıcı ticaret için almayacaksa genelde almıyor. Ya da bir öğrenci çok mecbur değilse derslerinde kullanmayacaksa almıyor. Bekliyor.